Merhaba arkadaşlar. Proso sponsorluğunda Mi Band beş çekilişimize şimdi başlıyoruz. bin yüz altmış sekiz tane yorum gelmiş. Bu yorumlar arasında etiketleyenleri şimdi göreceğiz, katılımcıları. Evet, baştan aşağı buyurun katılımcılar. <laughs> Bayağı.
Biraz uzun sürecek gibi bir miktarını gösterelim.
Evet, öncelikle görelim. Hızlı hızlı geçiyoruz. Belki isminizi de görebilirsiniz orada. Bayağı da kişi varmış.
Evet, şimdi çekilişimizi on beş saniye geri sayımla bir asil bir yedek üye için başlatıyoruz.
Haydi bakalım.
Bakalım.
Haydi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı.
Heyecanlı.
Bir dakika ya, sen de <laughs> internetin yavaş.
Altı.
<laughs> üç, iki, bir.
Geriden mi geliyor?
Ali Aydın.
Ve Aydın.
Yedek talihli. Yedek, yedek talihli Deniz. Deniz. Evet. Takip kontrolü yapıyoruz şimdi.
Takip kontrolünü yapalım.
Geçerli mi geçersiz mi olduğunu. Ee, takip şartlarımız Proso'yu ve G S''i takip etmesiydi. Aynı zamanda etiketleme olayı. Aha, evet.
Kazanan talihimiz bize Instagram hesabımızdan ulaşabilir. Yani story olarak ekleyeceğiz. D M'den yanıt verirseniz sizinle iletişime geçeriz.
Evet.
Tebrik ediyoruz.
Tebrikler. Güle güle kullanın.
Bu kadar.